Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün işkembe kavurması yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. İşkembemiz de pişti. Doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Tavaya yağımı ekledim. İşkembemi ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu on on beş dakika böyle içinde kavuracağım. Ben biraz tuz ekleyeceğim. Tat versin şimdi. Ve on dakika ben bunu kavuracağım. Ben böyle on on beş dakika böyle kavurdum. Baharat ekleyelim. Kimyon, toz biber, toz ekleyelim. Pul biber az ekledim. Çocuklar yemezler. Acıdır biraz. beş dakikada böyle baharatın içinde böyle kavuracağım. Böyle kavurmamız da hazır. Çok lezzetli oldu. Tadı da aynı kokoreç gibi oldu. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.